Merhaba sevgili öğrenciler, Ömer Hoca'yla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere aşamalı anlatım, karşılaştırma, öneri cümleleri, içerik bildiren cümle ile tanım cümlesini anlatacağım. Sevgili öğrenciler, aşamalı anlatım cümlesiyle başlayalım. Aşamalı anlatım cümlesi sevgili öğrenciler bir durumun zamana bağlı olarak aşama aşama gerçekleştiğini anlatan cümlelerdir. Eğer ki bir olay zamana bağlı olarak ve aşama aşama gerçekleşiyorsa, yani birdenbire olup bitmiyorsa bu aşamalı anlatım cümlesidir. Merakım gün geçtikçe azaldı. Merakımın azalması nedir sevgili öğrenciler? Gün geçtikçe aşama aşama zamana bağlı olarak azalmış, değil mi? Burada aşamalı anlatım cümlesi vardır. Bu şehre giderek ısınmaya başladım. Ne oldu? Ben bu şehre geldim ama ısınmaya başlamam giderek, yani zamana bağlı olarak aşama aşama gerçekleşti. Önce az alıştım, sonra zaman zaman daha iyi ısınmaya başladım. Zamanla her şeye alışıyor insan. İnsanın her şeye alışması neyle oluyor sevgili öğrenciler? Zamanla oluyor. Aşama aşama gerçekleşiyor. Hava gittikçe soğumuştu. Havanın soğuması neye bağlı sevgili öğrenciler? Zamana bağlı gittikçe soğuyor. Sevgili öğrenciler, karşılaştırma cümlesi ise aralarında ilgi bulunan iki unsuru birbiriyle kıyaslayan cümlelerdir. Sevgili öğrenciler, karşılaştırma cümlelerinde gibi, kadar, en, daha, çok, göre, fazla gibi sözcükler kullanılarak yapılıyor. Kirazdan daha güzel bir meyve yoktur dediğimizde kirazı ne ile kıyasladık sevgili öğrenciler? Ne ile karşılaştırdık? Diğer meyvelerle, değil mi? Hangi burada bağlacı edatı kullandık? Daha edatını kullanarak bunu gerçekleştirdik. Yeni kitaplarda işlenen konular eskilere göre daha basittir dediğimizde biz yeni kitaplarda işlenen konular ile eski kitaplarda işlenen konuları ne yaptık? Basitlik veya zorluk yönüyle, ağırlık yönüyle karşılaştırmış olduk. Mesela bir cümle kurduğumuzda işte diyelim ki 8A sınıfı diğer öğrencilere göre daha çok kitap okuyor dediğimizde 8A sınıfının kitap okuma oranını diğer sınıfların kitap okuma oranıyla karşılaştırmış olduk. Sevgili öğrenciler, öneri veya tavsiye cümleleri herhangi bir konuda yol gösteren veya tavsiye içeren cümlelerdir. Diyelim ki Adana Kitap Fuarı'na gitmelisiniz. Diyelim ki Ocak ayında Adana Kitap Fuarı var. Adana Kitap Fuarı'na gitmelisiniz dediğimizde biz ne yapıyoruz? İnsanlara Adana Kitap Fuarı'na gitmelerini tavsiye ediyoruz veya öneriyoruz. Güler yüzlü olmayan dükkan açmasın sakın dediğimizde esnaf olmak isteyen kişilere ne diyoruz? Güler yüzlü olmalısınız diyoruz. Eğer ki güler yüzlü olmayacaksanız sakın dükkan açmayın diye de tavsiyede veya öneride bulunuyoruz. Bu görevi Salih Hoca'ya vermelisiniz dediğimizde işte bu işi güzel yapar anlamında bu görevi kime vermelisiniz? Salih Hoca'ya vermelisiniz diye öneride veya tavsiyede bulunmuş oluyoruz sevgili öğrenciler.
Diğer cümlemiz içerik bildiren cümle. Sevgili öğrenciler, bir kitap, yazı, paragraf, film gibi şeylerin neler anlattığıyla ilgili bilgi veren cümlelerdir. Bu cümleler sevgili öğrenciler ne anlatıyor, ne anlatılıyor sorusunun da cevabıdır. Kitapta uzun bir deniz yolculuğuna çıkmış bir insanın yaşadıkları anlatılmış dediğimizde, diyelim ki bir kitap okuduk, bize biri sordu ne anlatılmış dedi veya ne anlatılıyor dedi. Kitapta uzun bir deniz yolculuğuna çıkmış bir insanın yaşadıkları anlatılmış diye cevap veririz değil mi? Biz ne yaptık burada? Bir kitabın içeriğiyle ilgili, ne anlattığıyla ilgili, kitabın konusuyla ilgili bilgi verdik değil mi? İşte bu bilgi verdiğimiz cümle kitabın içeriğini bildiren cümledir değil mi? Yazının tamamı İstanbul'un tarihi yerlerinden bahsediyor dediğimizde de burada yazının içeriğiyle ilgili bilgi verdik. Yazının içeriği neydi? İstanbul'un tarihi yerlerini anlatması, bundan bahsetmesi şeklinde içerik bildiren bir cümle kurmuş oluruz sevgili öğrenciler. Diğer cümle çeşidimiz ise tanım cümlesi. Tanım cümlesi sevgili öğrenciler bu nedir sorusunun cevabıdır. Bir kavramın ne olduğunu genel özelliklerini anlatan cümleler. Diyelim ki işte kalem nedir sorabiliriz değil mi? İşte sevgi nedir? İnsanlık nedir? Ne bileyim işte kuş nedir gibi birçok soru sorabiliriz. Bu soruların cevapları sevgili öğrenciler tanım cümlesi şeklinde bize verilir. Diyelim ki gökkuşağı nedir dediğimizde gökkuşağı yağmurdan sonra oluşan renkli kuşaktır diye bize cevap verebilir. İşte çocukluk nedir? Çocukluk hayatı doyasıya yaşamaktır şeklinde bir cümle kurulabilir. Sevgi nedir dediğimizde sevgi sahip olduğumuz en asil duygudur şeklinde bize bir tanım yapmış olabilir. Sevgili öğrenciler, tanım cümlelerinin illa nesnel cümle olması gerekmiyor. Burada ikinci ve üçüncü cümlelerimizde olduğu gibi öznel cümleler de tanım cümlesi şeklinde kurulabiliyor. Sevgili öğrenciler, tanım cümleleri genellikle dır, dir, tır, tir, tur, tür şeklinde biter. Burada olduğu gibi mesela kuşaktır, işte yaşamaktır, duygudur şeklinde değil mi? Bu ekleri alarak bitebiliyor. Tekrar edelim, tanım cümleleri bu nedir sorusunun cevabıdır. Bir kavramın ne olduğunu genel özellikleriyle bize anlatır sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, size bir sorumuz var yine. Film bir çocuğun kaplanla yaptığı yolculuğu anlatıyor cümlesinde nasıl bir anlatım vardır diye sormuşuz. A. Aşamalı anlatım cümlesi, B. Öneri cümlesi, C. Tanım cümlesi, D. İçerik bildiren cümle şeklinde size soruyoruz. Cevaplarınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.